On dört bin yıl gezdim pervanelikte, Sıtkı ismin duydum divanelikte, İçtim şarabını mestanelikte, Kırkların ceminde dara düş oldum, Kırkların ceminde dara düş oldum, Kırkların ceminde Haydar Haydar, Haydar Haydar, Haydar Haydar, Haydar Haydar, Haydar dost. Dara düş oldum, güruhun acıya özümü kattım. İnsan zulümünden çok geldim gittim. Bülbül oldum Firdevs bağında öttüm. Bir zaman gül için zare düş oldum. Bir zaman gül için zare düş oldum. Bir zaman gül için Haydar Haydar, Haydar Haydar, Haydar Haydar, Haydar Haydar, Haydar dost. Zare düş oldum.